Arkadaşlar merhaba. Bugünkü görsel programlama dersimizde Visual Basic.NET yine göreceğiz. TryCast kullanımı yapacağız tekrardan. For each kullanımı yapacağız. Timer nesnesi ve checkbox nesnesini kullanacağız. Bir tane de buton kullanacağız. Yapacağımız projede bir sürü checkbox'ımız olacak. Yani şöyle örnek vermek gerekirse şurada ya da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şurada bir kutucuk olacak. Şurada bir kutucuk olacak. Şöyle kutucuklar olacak. Şuraya bir tane label yerleştireceğiz. Bu label 10 değerini alacak. Butona başlat dediğim zaman şöyle butonum olacak. Şöyle başlat dediğim zaman, tıkladığım zaman bu 10'dan geriye sayacak. Ben de burada işaretleyebildiğim kadar kutucuk işaretleyeceğim. Ardından bu 10 saniye geri sayıp durduğunda bu kutucukların hepsini pasif yapacak, tıklanamaz hale getirecek ve benim kaç tane kutucuk tıkladığımı ve toplam kutucuklara nazaran atıyorum 100 tane kutucuk var. Ben tıklamışım 5, 10 tane, %10'luk başarı elde ettiğimi bana söyleyecek. Böyle bir program yapacağız. Bunu yaparken işte bu komutlarımızı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi projeyi açalım. TryCast'ı biliyorsunuz. TryCast'ı şimdi bu projede biraz daha net anlayacaksınız. Ne işe yaradığını. Nesnelerin bazı özelliklerini kullanabilmeye yarıyor. Anlayacağız şimdi. Yeni bir proje oluşturdum. New Project dedim. C# değil, Visual Basic diyorum. Windows Form Application diyorum. Hemen tasarım yapacak olursak şuradan bir tane genişleteyim şöyle. Şuradan bir buton koyalım şuraya. Checkbox koyalım bir tane. Ardından bir tane label yerleştirelim. Hatta iki label yerleştirelim. Bir tanesi saniyeyi tutacak. Bir tanesi de bize sonucu yazdırsın. Hatta message box versin ya. Şimdi şu labeli biraz büyütürsek Segoe yazı cinsini kullanalım. 16 karakter diyelim. 10 diyelim. Ondan başlasın. Şuna da ne diyelim? Başlat. Başlat butonuna tıkladığım zaman şunun textini temizleyelim. Şunu kopyalayalım. Şöyle arkadaşlar. Kopyala. Kopyala. Şöyle dördünü kopyala şimdi. Evet. Tamamdır. Komple bu sırayı ne oluyor lan?
İşin enteresan yanı niye bu hepsi kopyalanmıyor? Heh. Şöyle kopyalayalım. Yapıştır. 3 sıra oldu. Tekrar seçip şöyle yapıştırıyorum. Mayın tarlası gibi bir görünüme aslında sahip olduk. Tekrar kopyalayıp yapıştırıyorum. Tabii ki biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Tasarımı bozmadan. Tabii ki bunların her biri nesne sonuçta arkadaşlar. O yüzden şunu unutmamak lazım. Bu kastıracaktır bilgisayarı. Şöyle başlat butonu. Şunun da biraz fontunu büyütelim. 26 diyorum. Şöyle klavyede oynayabilirsiniz arkadaşlar. Milimetrik hesap şeylerle. Tamamdır. Checkbox'larımı koydum. Burada 100 kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'lu burada var. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 çarpı 9. 24 çarpı 9. 216 tane kutucuk var arkadaşlar orada. 216 üzerinden hesaplayacağız yani şeylerimizi, başarı oranımızı. Neyse, çok önemli değil. Bu ne lan? Bunun fontunu ben nasıl değiştirdim böyle? Segoe olacak. 22 olsun bu da. Evet arkadaşlar, şimdi projeyi şöyle bir çalıştıralım. Bu proje çalıştığı zaman şu kutucuklar aktif halde gelmesinler. Ve şuradaki label de gözükmesin. Nasıl yapıyorum? Formu load olayına yazmam lazım. Yani forma çift tıklıyorum. Diyorum ki ne yapıyorum? For each döngüsüyle, değil mi? Bir döngü yaratacağım. Oradaki bütün checkbox'ları tespit etmem lazım. Ne yapacağım? Nesne diyelim. As control tipinde bir değişken tanımladım. In me controls. Yani benim o anki ekrandaki kontrollerimi al. Tamam. If type of diyoruz. Nesnenin tipi checkbox ise ne yap? Nesne nokta enabled'ını false yap arkadaşım. Bunu yaptıktan sonra label bir nokta text'te de şunu yaz. F5 canavar gibi.
Başlat butonuna bastığım zaman ne yapsın? Şuradaki 10 ondan geriye saymaya başlasın. Şunları da aktif hale getirsin. Ve ben işaretleyeyim. İlk yapmam gereken ne? Şunları aktif hale getirip şuradaki labeli göstermek. Tamam. Formun, butonun click olayına giriyorum. İlk önce label 1.text'te kaç yazıyorum? 10. Ardından ne yapacak? For each döngüsüyle şunu sağlayacak. For each nesne diyeceğiz tekrar. Kontrol diyorum. In me controls, yani ekrandaki kontrolleri al. If type of nesne, yani checkbox ise bunun tipi, ne yap? Nesne nokta enabled'ı true yap. Buraya kadar sanırım tamam. Bakalım. Başlat diyorum. 10 yaptı. Burayı da aktif hale getirdi. Güzel. Şimdi bizim bir tane timer'a ihtiyacımız var, değil mi? Şunun geriye sayabilmesi için. Bunu geriye saydıktan sonra bizim işaretlediklerimizi sayacak bu arkadaş. Biz kaç tane işaretlemişiz? Bunu bize message box'ta göstersin istiyoruz. O zaman bir tane timer nesnesi koyacağız arkadaşlar. Common Controls'ü kapatıp component bölümüne gelip şuradan timer nesnesini yerleştiriyorum. Timer nesnesinde intervalini 1000 yapıyorum ki neydi? Her bir saniyede bir çalışsın. Neler çalışacak? İlk önce label 1.text'e eksi eşittir diyerek eksi eşittir. Bu ne demek? Eksi 1 azalt demek aslında. Şöyle yazarsak ha. Label 1.text'ten eksi 1 azalt. Başlat butonuna bastığım zaman aynı zamanda şunu da yapsın. Timer'ı da aktif hale getirsin. Enabled'ına true yapalım. F5 dedim. Çalışmadı. Karakter is not valid. Şöyle yaparsam. Ha pardon. Şu olmayacak arkadaşlar ya, özür dilerim. C Sharp'a gitti kafam. Başlat. Bak 10, 9, 8. Gördüğünüz gibi her seferinde bir karakter azaltıyor. 5, 4, 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2 şeklinde gidiyor. Biz sıfırda durmasını istiyoruz. Şunu yapacağız yani. If diyeceğiz. Label 1 nokta text eşittir 0 olduğu zaman ne yap? İlk önce zamanlamayı bir durdur. Ardından ekrandaki nesneleri bir say bana. For each nesne Ekrandaki nesneleri say. Ekrandaki nesneler şunlar. Me controls. Bu nesnelerden type of checkbox olanları bul. Şu şekilde. Sadece kutucukları bul yani. Ardından da bu checkbox'ları bak şöyle kullanıyoruz. Nesne nokta pardon checkbox şu şekilde bir tryCast yapıp ya da şöyle yapalım. Hızlı gittik. Ne yaptık şimdi? Timer çalışacak. Her seferinde eksi 1 düşecek. 1000 interval olduğunda. Ardından label 1 text'ine ne yazdık? Label 1 text'i yani 0 olduğu zaman ne yap? Timer'ı bir durdur. Zamanlayıcıyı durdur. Ardından for each diyerek şuradaki nesneleri say. Komple al hafızaya ve tek checkbox olanları ne yap arkadaş? İşaretli olanları bul. Yani if tryCast diyerek nesne checkbox diyorum. Checked true diyorum ve içeriye giriyorum. Şimdi tryCast ne işe yarar? Eğer nesne, yani burada ne yaptık? For each dedik. Bütün nesneleri aldık. Sonra o nesneler içerisinden checkbox olanları aldık sadece. Ve checkbox'ların işaretli olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Ama şöyle bir kullanım yapamıyoruz. Direkt nesne nokta checked gördüğünüz gibi gelmiyor bir şey. O yüzden normalde checkbox'ın özelliklerini kullanabilmem için işte bu nesneyi ne yapmam lazım? Checkbox. Checkbox'a çeviriyor olmam lazım şu şekilde. Nokta dediğim zaman bak şimdi checkbox'ın özellikleri geliyor. Check state, checked. Checked olayını işaretledim. Checked true ise yani işaretliyse şunu yap. Şuraya bir tane değişken tanımlayalım arkadaş. Dim işaretliler as integer mı? String mi? Integer mi? Integer tipinde olsun. Bir tane değişken tanımlayalım. İşaretlilere artı şöyle bak. Artı eşittir 1. Yani işaretlere 1 ekle. Ama bir dakika, bu işaretleri 1 ekle ama onun öncesinde şöyle yapmak lazım. Tabi bunu şu if'in içerisine yazmamak lazım. Yani şu for each döngüsünü şuraya yazmak lazım direkt.
Tamam. Şöyle yapalım bak. If label 1 bilmem ne olduğu zaman geç bunları. Şimdi timer çalıştığı zaman ilk önce şuradaki labelden eksi 1 azalsın her seferinde. Her bir saniyede bir. Ardından işaretler diye bir değişken tanımlasın. Burada desin ki for each nesne desin. Bütün nesneleri de kontrol altına alsın. Checkbox'ları da tespit etsin. Ardından o checkbox'ların işaretli olanlarına işaretliyse eğer her seferinde işaretleri artı 1 eklesin. Ardından ne yapacağız? Biz diyeceğiz ki if label 1.text eşittir 0 olduğu zaman diyeceğiz. Şunu yap. Message box işaretliler virgül değil artı işte işaretliler kadar atıyorum mesela işaretler kaç olacak? 4 tane işaretlesem 4 tane artı 4 tane kutucuk diyelim şöyle. Bir tane boşluk bırakalım şurada. 4 tane kutucuk. 4 tane kutucuk işaretlediniz. Başarı oranınız yüzde boşluk. Başarı oranını şöyle hesaplarsınız arkadaşlar. Atıyorum 216 tane kutucuğumuz var ya. Adam 15 tane işaretledi. 15 bölü 216 dersiniz çarpı 100 dersiniz. Yani %6.94'lük, yani yuvarladığımız zaman %7'lik bir başarı elde etmiş olur gibi. Yani aslında şunu yapıyoruz. İşaretlediğim kutucuk sayısı çarpı 216 diyorum. Onu da parantez içerisinde alayım da kafa karışıklığı olmasın. 216 pardon bölü diyecektim. Bölü 216 çarpı 100. Şunu da parantez içerisinde alalım kafa karışıklığı olmasın. Bunu da toString diyerek yazdır. İşaretlileri de tabii ki buraya toString diyerek göster. Bu toString'i de şey yapmıyorum. Bakalım doğru mu yazdık? O kadar yazdık ama doğru mu yazdık? Bakalım. Başlat diyorum. İşaretledim. İşaretleyeceğim. İşaretliyorum arkadaşlar. 0 olduğunda durması lazım. Hata verecek mi? Çok merak ediyorum. Bak 20 tane kutucuk işaretleriniz doğru. Bak timer hala devam ediyor bu arada. Eksik bir şey yazmışız. 20 tane kutucuk işaretleriniz, başarı oranınız %9.25. Doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane kutucuk işaretlemişim. Doğru. Başarı oranım ise %9.25. Bunu ben 10'a yuvarlasın istiyorsam şunu yapabilirim. Şu timer'ı da durduralım ayrıca. If label durduğu zaman timer'ın da enabled olayını false yap diyorum. Şuradaki yüzdeye bir boşluk koyuyorum. Ardından şu toString'in içerisine 0 yazdığım zaman Şöyle hemen işaretliyorum işaretleyebildiğim kadarını. Lan arkadaş. Hay Allah, bu çok performanslı olmadı. Timer hala çalışıyor yalnız. 18 tane kutucuk işaretleriniz, başarı oranı %8. Gördüğünüz gibi bak yuvarlayıp %7 nokta küsür çıkmıştır muhtemelen. Yuvarlayıp yazdı. İstediğimiz buydu zaten. Da timer niye duruyor? Onu anlayabilmiş değilim. Timer 1 if label 1 text. Timer 1. Enabled'ı false yapacaksın. Tamam, sıkıntı ne burada abici? Bir çalıştıralım projeyi, görelim arkadaşlar. Debug yapalım beraber. İşaretliyorum. Şöyle. Devam ediyoruz. Biz kodu yanlış yere yazdık galiba sıralama olarak arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım biz. İlk önce şunu kontrol ettirelim. Heh. Şimdi olur mu? Başlat. İlk önce şeyi kontrol etsin ki sıkıntı olmasın. Allah Allah. Sıfır tane kutucuk işaretleriniz, başarı oranınız iyice sapıttı. Bak bu sefer de eksi 4'te durdu. Mesaj box'a tamam dediğim zaman şeyi durdurdu. If label 1 text eşittir 0. Şöyle yaparsam ne olur? 3, 2, 1. Allah Allah. <laughs> Çok enteresan bir olay ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Else dersek eğer label 1 nokta text 0 olursa bunu yap. Olmazsa şunu yap. Bakalım. 7, 6.
Çok enteresan bir durum var arkadaşlar burada. Bakalım bir debug yapalım arkadaşlar. Görelim ne var ne yok ya. Bir debug edelim projemizi. F5 dedim. Başlat dedim. Ve girdik. Şimdi F11 dedim. Bunu biraz azalttı label text'i. 9 yaptı. Buraya baktı. 0 mı? Değil. O zaman geldi buraya. Kontrolleri saydı. Checkbox'ları kontrol etti. Checkbox işaretliyse geldi. O işlemi yaptı. Çıktı buradan. Ha. Burada şeye geri dönmüyor. İşaretleri kontrol ediyor. Kodları yanlış yere yazmakla bir alakamız var arkadaşlar da. Şu anda tam kavrayamadım olayı nedense. Şöyle end if. Eğer ne dedik? Eğer label bir text buysa. Ha, tamam, bir dakika dur. Şimdi anladım arkadaşlar. Kodu ben yanlış yere yazdım. Şimdi şöyle bir düşündüm ve kodu şuraya yazmaya karar verdim. Başlat. Hemen hızlı bir şekilde şunları yapıyorum. O döngüye sadece 0 olduğuna girecek. Bakıyoruz 3, 2, 1, 0. Bak ya yine çalışmadı. If label 1 text 0 ise then. Şunu şuraya alalım. Type. Hatta bunu da şuraya yazsak olacak. If type of işaretleri ekle. Dur şuraya yazalım.
Tabii belli bir saatte geçince benim kafamın çalışma süresi de duruyor. Karnımın da aç olduğunu şey yaparsak. 14 tane kutucuk işaretlediniz. Kutucuğu hesaplıyor. Timer durmuyor bu sefer arkadaş ya. Timer durmuyor. Neden durmuyor? Timer 1.enabled false demişiz. Tamam, doğru abi. Burada bir sıkıntı yok. Timer 1 false'u şuraya yazıyoruz o zaman. Şöyle. Message box burada kalacak. Label 1 text. Girişte direkt durdursun abi bunu. Kodu nereye yazdın? Yani kodu yazmaktan çok nereye yazdığınız da çok önemli arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz gibi bir sıkıntı yaşadım. Kurgusuz yaptığım için. Sıfırda durdu. Aynen arkadaşlar. Kod sıralamamız bu. 18 tane kutucuk işaretlediğimi söylüyor. 3, 9 tane burada var. 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane. %8 mi yapar? Hemen hesaplayalım. 18 bölü 216 diyorum. Çarpı 100. %8 yapıyor. Doğru. Yuvarlıyor. 0 yaptığım için, toString'in içerisinde 0 yazdığım için de bunu tek hane gösteriyor. Tekrar şu hesaplamayla alakalı söylüyorum. Şuradaki kutucukların sayısı 216 arkadaşlar. Ben buradan bu kutucukların içerisinden 18 tane işaretledim. Demek ki ben bu kutucukların yüzde kaçını işaretledim? 18 bölü yapar 216 derseniz bak %8 çıkıyor zaten. Bak 0.08 ne demek? %8 demek. Çarpı 100 diyerek bunun asıl rakamını yazdırıyoruz. %8.33. Olay arkadaşlar. Hesaplamaya çok kafanız takılmasın. Önemli olan burada döngüyü nasıl kullandığımız. Ne yaptık? Timer tick her seferinde buraya girdiğinde şu kodu çalıştırdı. Baktı, kontrol etti. 0 oldu mu? Hayır. Hep buraları geçti, geçti, geçti. 0 olduğu zaman ne yaptı? Geldi. Timer 1'in enabled'ını bir durdurdu. Yani timer'ı durdurdu. Ardından nesneleri saydı bir komple. 216 tane nesneyi hafızaya aldı. Bütün checkbox'ları kontrol etti. Sonra o checkbox'lardan işaretli olanları kontrol etti. İşaretlerin her birini için ne yaptı? İşaretliler bölümüne artı 1 ekledi. Kaç tane işaretlemiştim? 18. İşaret ekledi, ekledi, ekledi. Anosa buradan çıktı. Message box'ı gösterdi ve işlemi bitirdi arkadaşlar. Olay bu. Umarım anlaşılır bir ders olmuştur arkadaşlar. Biraz takılsak da sonuç olarak hallettik. Trycast'ın önemini burada tekrar tekrar söylüyorum. Normalde şu checked olayını, yani checkbox'ın bir olayını burada kullanamam. Checkbox'ın bir özelliği, nesneyi direkt kullanamıyorum. Ama ne yaptım? Trycast'ta checkbox'a çevirip özelliğini kullanabildim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.